14'leri varmış bunun. 12,5 14. Endeks iyi olduğu sürece tutulur. Yani üstü endeks kaynaklı yükselir. Temmuz'da bakmışız. Temmuz'da baktığımız için bir bakalım. Yükseldi mi bu? Kırdım orayı. Ya yükselmiş. Fazla yapmış. Endeksten dolayı yapmış zaten. Endeksten dolayı yapmış. Yükselişi vardı bunun da o zamanlardan takip edemedik arkadaşlar. Temmuz ayında bakmışız. Yani Temmuz, Ağustos, Eylül 2 ay olmuş. Şimdi bu hissede ne olur? Bu hisse düzeltme yapar. Yapmış. Bir dolar bazında hemen hızlı hızlı bir bakalım. Evet, burada düzeltme yapabileceği yeri varmış arkadaşlar. Burası dirençmiş zaten. Ya orta vadede yükselişi devam edecektir bu hissenin. Yani burası direnç ama yükselişi devam edecek. Bak burada gitmek istediği yeri var. Oranın üstünde de yapabileceği yeri var. Var yani. Potansiyel var ama burada düzeltme yapar. Düzeltmelerin önlemini alın. Ne yapar düzeltme? Arkadaşlar 14'leri dirençti, bunun destek olur orası. Çok güzel. Bir de aşağıda kayabileceği yine çatpat seviyeleri olabilir diyor. %6, %7'si var. Gözüküyor. Oraların önleminin alınması lazım. 14'ler yani orası da muhtemelen. Şurası. Burası çok güzel. 14'leri çok güzel. 14'lerin önlemini alırsınız. Yukarıda %20'si var, %30'u var, %50'si var. Var yani yükseliş yapabileceği yeri var. Ha şöyle soruyorsanız, şunu diyorsanız orta vadede ne yapar? Orta vadede yükselişi var arkadaşlar hissenin. Kısa vadede düzeltmeler olabilir diyor. Şu anda da zaten yakın vadede de hedef görmüş. Bakın. Şunları kaldırayım. Orta vade hedeflerini sileyim ben. Yakın vadede direnç görmüş. Görüyor musunuz? Hedefi görmüş yani. O yüzden satışı yemiş. 14 demişiz. Endeks kaynaklı fazla yapmış. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Şurada üstte direnci var. Orayı kırması lazım ki orta vadeli hedeflerine gitsin. Yukarıda %10'u var. Orayı takip edersiniz. Orayı kırdım mı tamam. Problem yok. Aşağıda da %9, %10'un önlemini alırsınız. Hani çok düşerse %20 düşebilir. %10, %26 var. Onun dışında yukarıda %10'u var. Orayı kırmasını takip edeceksiniz. Eğer orayı kırarsa var %20, %30.
%30'u var. Daha da fazla da yapabilir. Orta vadede yapar yalnız. Hemen yapmayabilir. Şimdi yazayım ben de daha anlaşılır olur. Biraz bekletebilir arkadaşlar. Yani çok sabırsız davrananlar var. Hemen bugün aldım, yarın ikiye katlasın hisse para kazanayım. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Öyle bir ticaret şekli de yok. Bekleyeceksin ya. Aldıysan ucuz. Bekleyeceksin. Bunun şimdi trendi bu. Problem var mı? Yok. Şurada yalnız evet. Tamam. Şurada yalnız kayabileceği yeri var. Kayarsa önlem alınması gereken seviye. O da şuradan ileri geliyor arkadaşlar. Şu. Diyor ki zaten %10 %20 demiştik değil mi? Burası %10. Bak buranın önlemini almak lazım. %8 %10 işte burasıydı. 13,5 çok güzelmiş. 13,5'u çok güzel. 13,5'un altına bir de fitille kayabileceği yerden bahsettik. %20 olabilir dedik. 12'ler, 11,5'lar. Yani 13,5 ve 11,5 kötü yerleri bu hissenin. Arkadaşlar sonra yükseliş beklenir bu hisseden. Yine yükselecek. Bak yukarıda %10 dedik. 17'si var. 16'sı var pardon. 16'sı var. Kırması halinde %30'a kadar gördük. 20 lirası var. Yani bu hisse ben size bir şey söyleyeyim mi? 10 lirayla 20 lira bandında. 12'ler, 13,5'lar da güzel destek. Ama 10 liraya kadar önlem almak lazım. Şimdi yani şöyle düzenleyelim. Var zaten bak 11, 10 yazmışız. Bence kalsın aşağıda 11, 12, şey 13,5. Pardon 11,5, 13,5. İki tane destek var. Kötü yeri zaten 10 lira. Ya 9-10 lira kötü, en kötü yerleri senin. Şimdi hedefi kaç? Kısa vadede 16. Değil mi? 16 mı dedik? 16. 18 20'si var. Şey gibi, CM gibi. CM'le aynı. Bak CM'de de aynı. Görüyor musun? 10 lira, 9 lira, 18 20 lira. Bu da aynı. Bekleyene. Orta vadede 18-20 lirası var. Kısa vadede düzeltmelere dikkat edin. Sen 10 liradan 9 liradan aldıysan senin yapacağın bir şey yok. Sen bekleyeceksin yani. Yeni alanlar varsa da yeni alanlarda 10 liranın 9 liranın önlemini alır. O kadar. Başka bir şey yok. 9 10 diyelim buraya. Yani 10 lira ve altına sarkabilir. 10 demeye çalışıyorum. CM'de de aynı şeyi söylemiştim. 10 lira ve 9'a sarkabilir. 10 liranın altına sarkabilir. Geçiyorum bu hisseyi de. Geçiyorum. Problem yok. Hisselerin hepsinde yükseliş görünüyor orta vadede. Çoğunda görünüyor.